Medet ya hanedan-ı nur-ü nübüvvet, medet ya Şah-ı Şehidi Kerbela. Hazreti Sultan Bakar'dır Veli Zülcelal, Cafer-i Sadık İmam-ı Muktedai Ehli Hal, Hami Dini Muhammed, Mazhari Fadlu Kemal. Musa-i Kazım, Ali Musa Rıda Ferhunde Fal, Evci arayı şerafettir Hüseyin'i Kerbela. Pertevi misbah-ı kudrettir taki bedri düca, enveri hurşidi hikmettir naki fevkal ula, askeridir kehkeşani zinet efsayı sema. Şule bahşey, ah, şule bahşayı şecaattir Hüseyin'i Kerbela. Hacı Bektâş-ı Velidir Pirimiz, hünkârımız, medet ya evladı Hayder. Biz muhibbi hanedanız, Ah biz muhibbi hanedanız, Ali abadır yarımız. Ah, ah, ol erenler mürşidi dildarımız Hilmi Dede, menbe-i nuri hidayettir. Hüseyin Kerbela medet ya Ceddel Haseneyn.